Başlıyoruz arkadaşlar.
Yiyecek için kullanın. Ellerinizi gözlerinize, ağzınıza ve
Abdurrahman Asma kanalıma abone olun lütfen.
soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az 3-4 adım mesafe verin.
Bir de lütfen Süleyman Asma kanalı herhalde.
Güçlü işaretlerinizi
Bilmiyorum kanalını ama bir de Asmalar kanalına abone olmayı lütfen ve lütfen unutmayın.
Yurt dışından döndüyseniz ilk 14 güne evde ziyareti kabul etmeyin ve kendinizi izole edin. İzole edilmiş kişinin odasına da maskesiz girmeyin. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Sık kullandığınız yüzeyleri her gün temizleyin. Hiçbir kişisel eşyayı ortak kullanmayın.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Kıyafetlerinizi 7-8 defa yıkayın.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Ve şu ışığı yaktık yanlışlıkla arkadaşlar.
Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol sıvı tüketin.
Kapattık, yine yaktık, kapattık.
Dengeli beslenin. Uyku düzeninize dikkat edin. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin ve maske takmadan dışarı çıkmayın.
Bekliyoruz. Girsinler.
Ateş, öksürük, nefes darlığı şikayetleriniz varsa bir sağlık kuruluşuna başvurun. Risk almayalım.
Ve giriyorlar.
Gerekeni yapalım.
Kaç kişi girdi sayamıyoruz.
14 kurala uyarak koronavirüsün ülkemize yayılmasına engel olalım. Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Ve arkaya gidiyoruz.
Rota oluşturuldu.
Ve başla diyoruz. Ve basıyoruz.
Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen meyve sulu maden suyu Uludağ Frutti Extra. Aradığınız hijyen borda, antibakteriyel özelliğe sahip bor madeni Boron'da.
Kameraya bastım arkadaşlar.
Siz de çamaşırlarınızı Boron'la yıkayın.
Ve çarptık.
Bor madeninden gelen doğal mineraller sayesinde çamaşırlarınız tertemiz olsun. Boron, 10 numara temizlik, 10 numara hijyen. Kampanyanın sahibinden efsane fırsat. Artı 10 taksit ev kurtar.
Bugün sizlerle bu oyunu tam bitireceğim ve yeni bir oyun yükleyeceğim.
Otomobil severlere özel günleri başlıyor.
Düz devam edin.
Koltuk kılıfından şarj aletine, çift kameralı araç dikiz aynasından telefon tutucuya, boyun yastığından mono şoför kulaklığına, kompresörden bagaj çantasına, süpürgeden paspasa.
Bugün ikinci günümüz YouTube'a girmenin
Otomobilinize ne gerekiyorsa Ucuma BİM'de.
ve son hızla gidiyorum. Ve çarpmam inşallah.
Bu kadar geniş manzaraya, böyle aydınlık bir salona ancak 75 büyüklüğünde Selenit'le sahip olabilirsiniz. Fiyatı da uygun.
Ve çarpmadan gidiyoruz.
Hem yerli hem de milli. Türkiye'nin ve ihracatın lideri.
Çok iyi gidiyoruz.
Selenit 75 Bardak.
Yeni trend.
Ve dönmeliyiz.
Türkiye'nin en büyük çay fabrikalarından kuruluş İLİF.
Burada biraz yavaşladık derken.
Her bardağı berrak, mükemmel ve leziz.
En güzel çay, Doğuş Çay.
Ve dengeyi kaybettik.
Cesaretle Karadeniz, Doğan Doğu'nun Karataşlarını, dinledik
Almaya çalışıyorum.
göğüs gereriz.
Ve alıp
Dinleriz sesini, o gürültülü büyük kentlerin. Biz Türkiye'nin en
oyun kasıyor arkadaşlar.
penceresi. Çünkü Egemen Türkiye'nin penceresi.
Buradan gidelim. Ah! Ambulansa çarpmanın kazası, cezası desem daha mantıklı olur. Nereye gideceğiz tam olarak bilmiyoruz. Bakacağız. Nereye kadar gideceğiz.
Sağa dönün.
Şimdi kasmayı biraz bırakmıştı oyun. Ve yine kastı.
Dünya Su Günü'ne özel kaçırılmayacak fırsatlar Vatan'da. Brita Maella Cool akıllı sürahi 79 liraya Vatan'da.
Ve basıyoruz arkadaşlar. Önümüzde bir kırmızı otobüs var. Bunu geçebilir miyiz?
Bir ülkeye 14 saatte gitmek yerine bir saatte 14 ülkeden yeni müşteriler bulabilirsiniz.
Geçemeyiz diyorum ben. Çünkü çok hızlı.
Turkish Exporter.
Ve çarptık.
Tertemiz açık denizlerde yakaladığımız ton balıklarımızı sağlıklı ambalajlarla sofralarımıza getirdik. İster makarnada, ister salatada sağlıklı lezzetleriyle Dardanel, Türkiye'nin yanında.
Ceza yazmadı polis. Arkadaşlar ama yazmış.
Kıyaslamadan kiralayan masrafa girer. Ama kolayca araç kiralamak isteyen yolcu360.com'a girer. Binlerce aracı kıyaslar, en iyi fiyata kiralar. Araç kiralamak kolay.
Kahve severler, Arzumeka Milio'yla tam kıvamında bol köpüklü Türk kahvesinin eşsiz lezzetini yaşayabilir, tek seferde 4 fincan kahve servisi yapabilirsiniz.
Klimayı açtık arkadaşlar.
Okkalı bir Türk kahvesi deneyimi. Afiyet olsun.
Ve basıyoruz.
Alfa 140 A laptop 1149 lira.
Tekirdağ Manisa yoldayız.
12 ay taksitle ilk peşinatsız, kredi kartsız ev burada.
Ama biz Kocaeli'ye gideceğiz.
Kasko ve trafik sigortası hemen saldırabilirsiniz.
İnşallah varırız birlikte.
En uygun fiyatlar için sigortam.com.
Ve durmalıyız.
%50'ye varan fiyat avantajıyla anında satın alın, taksit taksit ödeyin.
Kazancım net, sigortam net.
Açıl. Açıl dedik, açıldı. Arkadaşlar. Ve basıyoruz son gaza. Herhalde dönüş yapacağız. Evet. Bu dönüş biraz keskin.
Almanyalı ileri ısı yalıtım sistemi hava durumunu sunar.
Çok gittik.
Bazı illerdeki hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak.
Yanlışlıkla kontrol kaybetmiştik.
Marmara bölgesi parçalı çok bulutlu, Sakarya hafif yağmurlu. İstanbul, Kocaeli ve Balıkesir 13, Bursa 12, Edirne'de 5, Çanakkale 16, Tekirdağ ve Yalova 12, Kırklareli 17, Sakarya 10 derece.
Ve çarptık iki kez. Her şeye çarptık sanki.
Ege bölgesi parçalı bulutlu. İzmir 16, Denizli 14, Antalya 8, Manisa 15, Kütahya 7, Muğla 14, Aydın 17, Uşak 12 derece.
Dönemiyoruz. Şuradan arkaya alalım ve dönelim.
Akdeniz bölgesi doğusu hafif sağanak ve sağanak yağışlı, batısı çok bulutlu.
Ve döndük.
Adana 14, Antalya 17, Mersin 15, Kahramanmaraş ve Isparta 9, Hatay 10, Iğdır 9, Osmaniye 12 derece.
Çok gittik. Benzin dolduracağız.
İç Anadolu bölgesi çok bulutlu, doğu ve kuzey kesimleri kar yağışlı.
Ya da doldurmayalım.
Ankara 8, Konya 5, Kayseri 3, Eskişehir 6, Sivas 4, Nevşehir 1, Kırıkkale 9, Aksaray 4, Çankırı 8, Kırşehir 6 derece.
Ne oldu? 360. Ay. Ve basıyoruz.
Karadeniz bölgesi kıyıları yağmurlu, iç kesimleri kar yağmur yağmur, kar yağışlı, Çorum çok bulutlu.
Son hızla gidiyoruz arkadaşlar. Şu beyaz araba bizden daha hızlı belli oluyor.
Bolu 5, Zonguldak ve Düzce 8, Sinop 9, Karabük 6, Samsun, Ordu ve Artvin 9, Trabzon ve Rize 10, Çorum ve Gümüşhane 6, Giresun ve Amasya 8, Bayburt 5 derece.
Çünkü onu yetişemeyiz. Çünkü çok hızlı.
Doğu Anadolu bölgesi hafif kar yağışlı, Iğdır, Tunceli ve Şırnak yağmurlu.
Ama bir tanesi
Erzurum 3, Erzincan 7, Malatya 5, Elazığ 8, Kars 4, Van 5, Hakkari ve Ardahan 4, Bitlis 3, Tunceli 8 derece.
her şeye çarpmak çok garip arkadaşlar.
Güneydoğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Diyarbakır 10, Gaziantep ve Mardin 8, Şanlıurfa 11, Batman 12, Siirt ve Adıyaman 8, Kilis 10 derece olacak.
Şu arabayı geçecektim, kayboldu. Kayboldu.
Almanya'da ilin Yıldırım Sistemi hava durumunu sundu.
İşte bunu geçerim. Arena turizmi geçtik. Zux yazıyor. Onu da geçtik.
Biz çalışırız.
Son hızdayız arkadaşlar.
Açık olsun.
106.
Atiker, Türkiye'nin sıralı otogar sistemi.
Ve basıyoruz arkadaşlar.
Sabahlar sevgili seyirciler. TRT Haber ekranlarına sıcak noktadan hoş geldiniz.
Hızlanmaya çalışıyorum.
Haftanın son çaprazında da koronavirüs yoğunluklu bir gündemle karşınızdayız.
Yeniden.
Öne çıkan detaylar var bu başlık altında. Muhabirlerimiz o detayları aktarmak üzere sıcak noktalarda bekliyor. Hemen görelim noktalarımızı, ardından da detaylara geçeceğiz. Türkiye'de koronavirüsten hayatını kaybedenlerin sayısı 4'e yükseldi sevgili seyirciler.
Ve döndük.
Vaka sayısı 359'a ulaştı. Detayları Ankara'daki, Türkiye'deki tabloyu bize Ankara'dan Hüsniye Oral aktaracak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de yeni önlemler alınıyor. Devreye termal kameraların girmesi bekleniyor. Ben Günaydın da meclisteki bu tedbir ilişkin tabloyu bize aktaracak. Bu süreçte yalan haber yayan, yapan, halkı korkuya salan onlarca provokatif hesap vardı.
Hadi.
Polis bu hesapları takip etti ve onlarca kişiyi de gözaltına aldı. Bu gözaltılarla ilgili bilgiler de Büşra Çelik'te olacak.
Git.
Türkiye'de koronavirüs vakalarının görülmesinin ardından tatil beldelerinde yoğunluk arttı. Bu noktalardan biri de Bozcaada'ydı.
Ve geçtik.
Bozcaada kapılarını dış dünyaya kapattı. Detayları Asım Başak birazdan aktaracak. Öne çıkan başlıklarla değerlendirmeye devam edelim.
Şu siyah arabaya gıcık gittim arkadaşlar. Kayboldu. Evet, sonrasında gidiyoruz. Tekirdağ Manisa yolundayız. Ne zaman varırız acaba?
Türkiye'deki koronavirüs tablosuyla hemen başlayalım sevgili seyirciler. Her gün biliyorsunuz güncel bilgiler paylaşılıyor, rakamlar paylaşılıyor.
Biraz yavaşlayalım. Çünkü döneceğiz.
Türkiye'deki son tablo aktarılıyor. Özellikle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından.
Sağdan çıkın.
Son bilgiler sevgili seyirciler, koronavirüsten hayatını kaybedenlerin sayısının 4'e yükseldiğini gösteriyor.
Ve buradan gidiyoruz.
Yine son rakamlar da az önce aktardığımız gibi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'daydı. Yeni vakalar da tespit edildi. Tüm bu detayları bize şimdi Hüsniye Oral.
Ve çarpmadık. Çok iyi arkadaşlar.
Zeynep, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüs salgınındaki vaka sayısıyla ilgili son durumu dün gece sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı.
Basıyoruz. Önce. Nerede kaldık?
Toplam 1981 kişiye test yapıldığını ve bu testlerin de 168'inin pozitif çıktığını açıkladı ve vaka sayısının da daha önceki 91'di.
Hala gidiyoruz. Dönüş varmış. Görmemişim. Burada yavaşlamamız lazımdı.
Yeni pozitif çıkan vakalarla birlikte 168 ile birlikte Türkiye'de toplam vaka sayısı 359'a ulaştığını açıkladı sosyal medya hesabı üzerinden Sağlık Bakanı Fahrettin Koca.
Ben yavaşlamadım. Sinirlendiğim için. Buralarda çok sinirleniyorum. Nedense kasıyor oyun arkadaşlar.
Ayrıca Fahrettin Koca dün koronavirüs nedeniyle bir kişinin daha yaşamını yitirdiğini de duyurdu.
Kasmaması gerek. Ve çarptık. Kastığı için
85 yaşındaki bir kadın hastanın koronavirüse yakalandığını ve hayatını kaybettiğini, böylece koronavirüsten hayatını kaybedenlerin sayısının da 4'e ulaştığını açıkladı Sağlık Bakanı. Ve Sağlık Bakanlığı koronavirüsle ilgili önlemlerini sürdürüyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bilgilendirme yapmıştı ve o bilgilendirmede hızlı kitlere de dikkat çekmişti.
basıyoruz. Basıyoruz. Kapat diyoruz. Ve çarpacağız.
Hızlı kitlerin bugün itibariyle devreye gireceğini açıklamıştı Sağlık Bakanı ve bu kitler sayesinde günlük 10-15 bin kişiye test uygulanabileceğini söylemişti.
Çarptık. Bölüm tamamlandı. Devam et. Bölüm tamamlandı arkadaşlar.
İşte bu sabah itibariyle de hızlı tanı kitlerinin devreye gireceğini duyurmuştu Fahrettin Koca.
Bu kadar.
Peki o kitler